Çanakkale'de yaşayan ailelere akran zorbalığı konusunda vermek istediğim mesaj şöyle. İlk baştan itibaren özellikle 0-6 yaş döneminde çocukların üzerinde çok fazla kaygılı olmasınlar. Çocuğa sorumluluk versinler ve çocuğun bazı şeyleri kendisinin başarması için fırsat verip onun özgüvenini arttırsınlar. Özellikle. Ayrıca okula başladıktan sonra mümkünse 3 yaşında kreşe başlatabilirler eğer imkanları varsa ve öğretmeniyle iyi bir iletişime girerek, ki bu hem kreş döneminde hem ilkokul hem ortaokul ve onu takip eden dönemlerde okul ile iletişimlerini iyi tutsunlar. Ayrıca çocuklarını tanıyıp onların ruh hallerinde, davranışlarında bir fark gördükleri zaman bağırmadan, kızmadan onlarla konuşup nedenini araştırsınlar. Çünkü çocuk onlara söyleyemiyor olabilir. Çocuk zorbalık yapıyor ise aile lütfen bunu göz ardı etmeyip onu düzeltmek için elinden geleni yapsın. Gerek öğretmen gerek bir uzmana danışarak ve erken zamanda bunun önünü kessin. Onun haricinde dediğim gibi zorbalık çok fazla arttı. Bunun nedenlerinden biri de çocukların telefona, televizyona çok olan düşkünlükleri. Bunda da lütfen aileler telefon, televizyon konusunda izlediği, oynadığı oyunlar konusunda lütfen biraz daha dikkatli olsunlar, gözlemlerini yapsınlar, şiddete yönelik oyunlardan uzak tutmayı sağlasınlar. Bir de boş zamanlarında mümkünse özellikle spora yönlendirip onların özgüvenlerini tamamlasınlar, faaliyetlerle devam etsinler.